Gelecek bölümde Çimen'in Gökhan'ın isteği üzerine kapandığı ve imam nikahıyla evlendiği haberinin Kıvılcım'a ulaşması, onu derinden sarsar. İçsel bir yıkım yaşayan Kıvılcım'ın bu durumu kabullenmesi zaman alacak gibi görünmektedir. Üstelik bu sırrı Doğa ve Alev'in de bilmesi, Kıvılcım'ı daha da öfkelendirir ve kendi çaresizliğiyle baş başa bırakır. Diğer yandan, Mihri'nin Metehan'a olan aşkı yüzünden intihara teşebbüs etmesi, Ertuğrul'u sarsar ve radikal bir karar almaya iter. Bu durum, hem Mihri'nin hem de çevresindekilerin hayatında büyük etkilere sebep olacaktır. Öte yandan, Kıvılcım'a linç kampanyası başlatan iş adamı ile ilgili yaşananlar, Ömer'in uyarılarına rağmen çözüme kavuşmaz ve farklı bir yol denemesi gerektiğini gösterir. Aile geçmişini öğrenme arzusuyla hareket eden Nilay, bu konuda hızlı bir araştırma sürecine girer ve beklenmedik gerçeklerle yüzleşir. Babasını razı eden Görkem, bu sayede hem kendi hayatında yeni bir dönemeç yaşayacak, hem de ailelerinin uzlaşmasına katkı sağlayacaktır. Alev'le uzlaşma yolunu arayan Abdullah, istediği sonucu bir türlü elde edemez ve sürekli bir çıkmaza sürüklenir. Ancak Alev'in beklenmedik hamlesi, dengeleri değiştirir ve yeni bir gerilim dalgası başlatır. Rövanş alma isteğiyle hareket eden Alev, büyük bir hamle yaparak herkesi şaşırtır ve olayların seyrini tamamen değiştirir.